Herkese selam arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber şu cips oyunu var ya, ondan yapıyoruz.
Evet.
Şunları siz bir saymayın. Ya bizim cipsimiz olmadığı için bunu bulduk, içine doldurduk.
Güzel. İçine doldurduk.
Bunu bulduk.
Ve bunun içi de bayağı büyük. Dik göster. Bayağı doldurduk. Şu bir kaşığın bir kaşığın hepsi bunun içine doldu yani.
Yalan söyleme. Çeyreği falan doldu arkadaşlar.
Ya yarısı.
Yalan. Evet arkadaşlar, biz bundan jelibon da koyuyoruz ağzımız yanar diye.
Aynen. Tatlansın diye. Bazen arada istersek bunu da alabiliriz.
Evet. Zar oyunu benim telefonumda.
Hı hı. Çevir.
Evet, ilk sen.
Bastım. Bismillah.
<laughs> Hadi bakalım başlangıç.
Oha! Dört tane. Ben cipsle başlıyorum.
iki, üç, dört.
<laughs>
Ben şunu alıyorum. Dur, yiyeceğim.
Ya.
bir, iki, üç, bir de dört. Yiyeceğim bunları gerçekten.
O ama bir tane alabilme hakkın var jelibon.
Neden?
Üçü cips, biri jelibon al. Ben hiç almadım jelibon zaten.
Tamam o zaman. Jelibondan ne alırsan alsan, istiyorsan bir tane almak hakkım var o zaman.
Hı hı. Tamam.
Ya. Bir.
İki o.
Hı hı.
Hadi.
Üç. Dört.
Tamam. Basıyorum. İki tane çıktı.
Ya.
Bir tane jelibon turuncudan. Bir tane de şundan.
En küçüğü. Evet arkadaşlar. Yedik. Ye.
Yedik.
Evet, sıra bende. Elim yağma. Neyse, yıkıyoruz.
Üç.
Zaten dişlerim de çekildi. Am.
Am mı?
Hı. Aha. İki. Bir de jelibon alıyorum. İki. Hı.
Şuraya koy o sandalye de kirlenmesin. Basıyorum.
Kimin götleri değdi. Hı hı.
İki. Bir bu, bir de bu.
Hı hı. Oy. Bir. Am, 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 am. Hadi iki.
Aa! <laughs>
Hadi senin için bunu ben yiyeyim.
Ya.
İlk jelibonu ye bence, ağzın tatlı dursun.
Onu en son yiyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hayat şiş.
<laughs>
Ölüyor. Ölüyor. <laughs> Yüzümüzü göstermeyin. Ay Melike yüzünü gözleri.
Oo, çok acı.
Jeliboniş. Mustafa gitme. Bay bay. Bunun ölüşünü izliyorum ben. <laughs> Bay bay.